Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri, Düzce Belediyesi Orman Fakültesi öğretim üyelerinin incelemesi sonucu kontrolsüz şekilde büyüyen ve bünyesinde çeşitli hastalıklar barındıran sağlıksız şehir ağaçlarına budama çalışması yapılmıştı. İnönü ve Avni Akyol parklarında bulunan devasa ıhlamur, at kestanesi ve çeşitli türlerdeki ağaçların fiziksel analiz raporları doğrultusunda bazı ağaçlarda gençleştirme budaması yapan ekipler, bazı mantar ve çeşitli bakterilerin bulaşması sonucu içten çürüyen ağaçları tamamen kaldırmıştı. Parklarda yaklaşık 2 hafta süreyle devam eden çalışmaların tamamlanması ile birlikte Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün ekiplerinin de desteğiyle parklarda bulunan ağaç kalıntıları ve çevre temizliği yapıldı. Görüntü kirliliğinden şikayet eden vatandaşlar da ayrıntılı temizlik çalışmalarından dolayı ekiplere teşekkür etti. Parkların içinde bulunan kök ve tepe dengesini yitiren ağaçların budama sonrası kış mevsimine hazır olduğunu belirten Park ve Bahçeler Müdürlüğü, gelecek ilkbahar ve daha sonraki yıllarda ağaçların görüntüsünde önemli farklar olacağını belirterek vatandaşlarımız parklar içinde bulunan ağaçların görüntüsünden şikayet ediyor. Ancak şehir bitkilerinin kontrol altında tutulması açısından yürüttüğümüz çalışmanın faydası gelecek ilkbaharda gözle görülür şekilde olacak. Vatandaşlar için tehlike yaratan ağaçlarda yaptığımız budama ve kaldırma çalışmalarımız sonrasında çevreye verdiğimiz geçici rahatsızlıktan dolayı özür diliyoruz. İnönü ve Avni Akyol parklarında kalan ağaç dallarının temizliğinin de bugünden itibaren tamamlandığını değerli vatandaşlarımıza bildirmekten mutluluk duyuyoruz şeklinde açıklama yaptı.